Çirkin, sen ne çirkin bir bebeksin ya. Kimse senin benim bebeğim olduğunu bilmemeli. Seni çöpe atacağım. Seni çöpe atacağım. Seni kim attı bu çöpe acaba? Ben bu çocuğa babalık yapacağım. 5 yıl sonra. Ben bu tableti çok beğendim ha, çok pahalı. Alabilir miyim? Elbette oğlum, sana feda olsun. Çok teşekkür ederim baba. Sen dünyanın en iyi babasısın. 30 sene sonra. Babacığım, keşke beni bu kadar erken bırakmasaydın. Oğlum, ben senin çok güzel bir baba ve çok güzel bir geleceğin olacağını biliyorum. Kendine iyi bak. Abone olmayı unutma.